Melek içeride mi?
Hı.
Hakim dahil herkes farkında olan bitenin.
Biliyorum da bu bir şey değiştirmiyor ki.
Hoş geldiniz. E, içeri gelseniz bir çay may bir şey koysaydım.
Yok, hiç zahmet etmeyin.
Yok, sağ olun, hiç zahmet etmeyin. Melek'le konuştunuz mu peki? İşi söyledi mi?
Konuşturmuyor. Beni rahat bırakın, konuşmak istemiyorum falan diyor işte.
Hazan, sana daha önce de söyledim. Üzerine gidip daha fazla korkutmayın onu.
Nefes haklı. Sıkıştırmanın alemi yok. Ulan Genco. Yine sıyırdı. Çok pis kanıma dokunuyor.
Ne olur kusura bakmayın. Siz de dertlerimizi ortak ettik.
Genco artık hepimizin derdi. Geç oldu. Biz kaçalım artık.
Yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Nefes, hamile hamile o kadar koşturdun bizim için. Gerçekten çok sağ ol.
Olur mu öyle şey, ne demek?
Yarın telefonlaşırız. Ne yapacağız, ne edeceğiz bir konuşuruz.
Genco'ya ne yapacağımızdan çok Meleğin durumu önemli. İyi geceler.
İyi geceler.
Bir kadın daha ya. Bir kadın daha. Bir kere ben psikoloğa gittiğimde bana demişti ki... bu ülkede üç kadından biri şiddete maruz kalıyor.
Doğrudur. Ama biz bir fışkı yapamayız. Onlar elini kolunu sallaya sallaya dolaşır.
Hayır, o yüzden bizim pes etmememiz lazım.
Bu pes etmek değil Nefes. Onların anlayacağı dilden...
Onların anlayacağı bir dil yok. Ya bizim yapmamız gereken şey şiddeti uygulayanı cezalandırmak değil. Yardım isteyenlerin çığlıklarını duymak. Onlara kulak tıkamamak. Tahir, ben korkuyorum.
Neden?
Ya bizim de kızımız olacak. Sadece Türkiye'de değil. Dünyada kadın olmak zor. Yani bin türlü belayla uğraşmak zorundasın. Yani sence biz kızımızı tüm kötülüklerden koruyabilecek miyiz?
Koruruz evelallah. Ama biz ona önce kendini korumayı öğreteceğiz. Hiç merak etme. Onun da gücü senin gibi kendini korumaya yetecek.
Radyoyu hatırlıyorsun değil mi?
Vallahi hiç unutmadım ki.
Ben sadece kendimle ilgili şeyler anlattım. Bir sürü telefon geldi.